Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ama durdu anne. Üçüncü bu he. Vallahi üç oldu. Çekemiyoruz. Saat şu an on buçuk. Biz kahvaltımızı falan her şeyimizi yaptık. Asya'nın çok uykusu geldi ama yeni taşınacağımız, annemlerin yeni taşınacağı eve gideceğiz Pendik'e. O yüzden birazdan yola çıktı. Dur bir dakika, birazdan konuşacağım sizle. Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda açabildim adam akıllı. Hatta şuradan şöyle ışık vursun. Ee, biz şimdi, ha bu arada kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı falan unutmayın. <laughs> Şimdi biz yeni eve geldik. Hatta biraz oldu geleli. Annemler gitti BİM'e. Birkaç bir şeyler alacaklar. Ben de fırsat bu fırsat dedim. Evde teyzemle Asya ve ben varım. Bu fırsat dedim, evin boş ev turunu çekeyim istedim. Artık bakalım. <laughs> Şimdi on numara. Şöyle göstereyim. Şurada bir de dokuz numara var. Asansörümüz hemen burası. Yukarıda başka kat yok. O da çünkü bize ait. Hemen böyle kapıdan içeri girdiğim zaman, hatta kapıyı açayım şöyle göstereyim. Hemen burada merdiven var. Üst kata çıkın. Niye yoruldum? <laughs> Üst kata çıkmak için. Şöyle birkaç bir şey getirmiştik. Ee, mutfağı falan temizleyecekler annem. Şurada boş bir alan var. Buraya sanırım portmanto yapılacak. Daha yapılmadı. Yani evin birkaç eksiği var. Onlar yapılacak halen daha. Şunlar kapanacak falan gaz açıldığı zaman. Hemen burada kocaman bir boşluk var. İlk odama giriyorum. Burası benim kardeşimin odası olacak. Şöyle göstereyim. Manzarasında <laughs> manzarası pek manzara değil ama şöyle tam e, çarşının içi olduğu için buradan itibaren Pendik çarşı zaten. Burası da bu kadar bir yer. Hani çok ekstra gösterilecek bir şey yok. Sesim de yankı yapıyor. Şöyle gittiğim zaman hemen bu tarafa dönüyorum. Burada bir kapı, burada bir kapı, şurada bir kapı var. Bir de şu köşede var. Hemen sağ tarafıma girdiğim zaman mutfağı görüyoruz. Mutfakta şu şekilde. Ee, büyük bir ihtimalle buraya ankastre gelecek zaten. Onlar konuşuldu. Hani yapanlar getirecek. Bizde de var ama yenileri gelecek diye biliyorum. Hemen balkon var. Şöyle mutfakta da bir balkonumuz var şöyle. Yine aynı yer, aynı yere bakıyor burası. Atıyorum.
Buradan çıkıyorum. Hemen sağ döndüğüm zaman burası hani salon, oturma odası, tek oda kullanılacak. Çünkü şöyle gösteriyorum. <clears throat> İki tane penceresi var. Bu pencere koltuk, koltuk buraya, koltuk bunun önüne gelecek. Şu şekilde gelecek. L bir koltuk var. O yüzden bu pencere çok kullanılmayacak. Çünkü çatıya bakıyor. Hemen bunun da bu pencerenin manzarası da yine diğerleri gibi aynı. Hemen buradan çıkalım. Buradan çıkıp buraya giriyoruz. Burası da yatak odası. Yatak odası. Böyle girdiğimiz zaman şöyle bir kolon koymuşlar. Şöyle. Ebeveyn banyosu var burada. Ee, bu, bu ebeveyn banyosu da şey dışarı bakıyor. Çok güzel. Bence bir ebeveyn banyosuna göre gayet büyük bir banyo. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, şurada şey var. Panjurları açıp kapatmak için panjurlar var çünkü alt katta. Yatak odasından çıktıktan sonra bu son kapıda da banyo var. Bu banyo, bu banyo da ebeveyn banyosu gibi çok büyük değil. Aa, ışık yanmıyor. Şöyle göstereyim size. Bir tek bunda işte havalandırma şurada küçük var. O kadar. Ee, diğerleri hepsi dışarı bakıyor. Bu kat bu kadardı. Şimdi üst kata çıkalım hep birlikte. Ezan da başladı. Merdivenler. Tahtadan. Evet. <laughs> Buranın kapısı da hemen buradan başlayalım. Biraz, biraz değil, bayağı bir tozlu. Böyle. Burada yine diğer tarafın kapısı var. Bu kapı çok kullanılmayacağı için gerek yok hiçbir şeye. Kapatalım. Bu arada kapının dış rengi farklı, iç rengi farklı. Şimdi böyle geçtiğimiz zaman, merdivenden de çıktığımız zaman burada bir kapı var. Hemen burayı size göstereyim. Burası ablamın odası olacak. Ablam geldiği zaman rahat olsun diye. Şu şekilde. Burası üst katın büyük odası. Çünkü diğer oda benim odam. Orası tek yatak gelecek oraya. Çok da büyük değil. Hemen hatta burayı da göstereyim. Burası da bir oturma odası alanı. Ama buraya e, çok ilerleyen zamanda koltuk takımı falan alınacak. Burası boş kalacak. Hemen mutfağımızı da gösterelim. Şöyle camlarımız var. Buranın küçük mutfağı.
Şurada bir terasımız var. Bu teras bu taraf yine aşağıdaki manzaraya bakıyor. Şimdi bu tarafın manzarası daha farklı. Hatta terastan göstereyim. İki tane teras var. Burası da şurası deniz. Şöyle çok inceden gözüküyor. Şimdi diğer evin denizi kadar asla gözükmüyor ama yine de bir deniz manzarası görüyorsunuz burada. Hemen çıkalım ve son iki kapımız kaldı. Hemen bu kapıdan girelim. Bu oda küçük. Şöyle. Bu odaya bir yatak ve komodin koyacağız. Anca olacak. Ve evin en büyük banyosu. Şöyle girince şöyle hepsi dışarı bakıyor. Onlar çok güzel. Buraya çamaşır makinesi falan gelecek diye düşünüyorum. Öyle. Bu kadar. Ev turumuz bu kadardı. Ee, çekebilirsem bir iki temizlik yapılacak. Onları çekmeyi düşünüyorum ama öyle. <laughs> Bakalım işte. Yani diğer evden taşınmadan da o evde çekmeyi düşünüyorum ama büyük bir ihtimalle o evin videosu gelir. Sonra bu video gelir inşallah. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi sabah tabii yedi bir şeyde kalktık. Asya Hanım sekiz oldu. sekizde uyandım. Çünkü akşam, evet anneciğim, akşam hiç yani uyuyordu. Sonra saat on buçuk falan oldu. Dedim ki yanına gideyim yatayım da hani ben de uyuyayım. Ee, yanına yatar yatmaz ağlamaya başladı. Uyuyor. Uyuduğu an başlıyor ağlamaya. Yani hiç anlayamadık. Acaba dedik karnım ağrıyor. Sonra biraz kaldırdık, gezdirdik, biraz gaz çıkarttı falan derken öyle zor bir zor bela bir şekilde uyuttuk onu. Bugün taşınma günü arkadaşlar. Biz Asya'da, şimdi ben Asya'nın altını falan değiştireceğim. Yani birçok şeyimiz tamam. Taşınca yani adamlar gelecek, nakliyeciler. Ha, onları bekliyoruz. Öyle işte Asya'da birazdan ona yemek de hazırlayacağım. Öyle çekebildiğim şeyleri sizinle çekmeyi düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Ben birazdan, ya birazdan dedim, başka bir komşumuz var. Onun evine geçeceğim. O yüzden burada olan biten birçok şeyi çekemeyeceğim. Zaten taşınma, yani toplama gidiyorlar. Ama bu evin boş turunu çekmek istiyorum açıkçası. Öyle. Bakalım bizi ne bekliyor artık. Şöyle gelmiş araba. Buradan taşıyorlar. Şöyle.
Şimdi bir yukarı bakalım son haline. Evin. Yoruldum. Burada hiç asansör yok ve beşinci kat. Girişimiz. <laughs> Ay. Oo. Bazalar gitmiş. Şöyle çekebildiğimi çekeceğim. Eve girdiğiniz zaman kocaman bir alan vardı burada. Şimdi bunlar da hepsi gidecek de. Hemen bu tarafta bizim eski bekarlık odamız ama Mustafa'nın genç odası. İşte şuralarda banyolar. Bunları çekmeme gerek yok herhalde. Burada da ha pardon tatlım. Ben de çekmeye çalışıyorum ki yoksa aşağı ineceğim, bir daha çıkamam. İşte burası da mutfaktı. Her yer her yerde daha var yani, iş tamamen bitmedi. Şurası benim odamdı. Şöyle yatak falan baza hepsi gitmiş. Bunlar kalmış. Şunlar ikisi. Şu da aşağı inecek. Başka birine verilecek. Şurası da yatak odasıydı. Zaten o yatak odası yani birçok şeyi duruyor yatak odasının. Daha bunlar var. Ve şöyle göstereyim. Saat olmuş beş. Yeni yeni şeyler.
Üst kata onu.
Pardon. Her yer her yerde biraz. Şöyle yarı başlar. Neyi? <laughs> Sil bari. Burada benim dolabım Mustafa'nın odasına ve Mustafa'nın oluyor artık. Ben çünkü küçük bir çekmece kullanacağım. Kız şuradan geçerken şurada bir köpek yatıyor. Yani orada yatıyor. Dedim ki köpeğe rahatsızlık vermeyeyim. Birazcık daha geniş aldım orayı. Şuradan aşağı pat diye. Şuradan aşağı pat diye bir taş düştü. Diyorum Allah'tan geniş almışım. Köpekle benim ortama düştü yani kafamıza geliyordu. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, en son size inanın ya ya e, video çekiyorum ama nerede, nasıl çekiyorum, nasıl bırakıyorum onu geri dönüp bakamıyorum bile. E, şimdi biz tabii ki de evimize taşındık artık. Hatta salı günü geldik. Bugün cuma. Değil mi? Aynen. Bugün cuma. E, Asya'yı uyuttum. Üst kattayım. Annem de burada. Annem birkaç bir zaten her şeyi tamamen bitirmedik. O yüzden o dedi ki ben biraz başlayayım. Burada hemen yere atmış olduğu çamaşırlar var annemin. Onları ben de dedim hazır Asya uyudu. Onları katlayayım. Ya buralar inanılmaz esiyor. Şuraya bakar mısın? Şunlar esmiş, <laughs> gitmiş. Ondan sonra şunu Lady'nin altında bir şey var. Ağırlık olsun diye hani Çünkü Lady de uçup düşüyor. Artık ona bir çözüm bulunacak. Öyle e, evi, evet ev toplu ama Asya biraz alt katı dağıttığı için o yüzden evet burası da dağınık. O yüzden pek çekemiyorum. Ama evinde son halini, yani son hali dediğim, buraya bugün hatta koltuk takımı alındı. Onlar ta ben Antalya'ya gittiğim zaman gelecek falan filan. Birazcık daha toplayalım. Benim gitmeme yakın herhalde. Son halinde sizlere çekerim.